Doğu Akdeniz Üniversitesi Doktor Fazıl Küçük Tıp Fakültesi ve Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi arasında ortak yürütülen Uluslararası Ortak Tıp Programı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı bahar dönemi mezunları Hipokrat yeminlerini ederek mesleğe ilk adımlarını attılar. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından başlayan törende DAÜ Doktor Fazıl Küçük Tıp Fakültesi öğrencisi Doktor İpek Zorba piyano dinletisi gerçekleştirdi. Tören iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı bahar dönemi birincisi Doktor Salih Çanlar'ın mezunlar adına gerçekleştirdiği konuşmasının ardından fakülte yaş kütüğüne isim plaketinin çakmasıyla devam etti. Törende son ders niteliğinde konuşan DAÜ Doktor Fazıl Küçük Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nahide Gökçora, Uluslararası Ortak Tıp Programı'nın iki bin yirmi üç yılı mezunlarının en mutlu gününü kutlamak için bir araya geldiklerini belirterek programa ilk öğrencilerin iki bin on iki yılında kayıt yaptırdıklarını ve ilk mezunlarını iki bin on sekiz yılında verdiğini bildirdi. Söz konusu törenin kendisi için özel bir anlamı olduğunu aktaran Profesör Doktor Gökçora, bugün kendisinin fakültedeki son ders günü olduğunu da vurguladı. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ümit Şehirli gerçekleştirdiği konuşmasında burada olmaktan son derece mutlu olduğunu ifade ederek tüm öğrencilere bugün doktor oldunuz, hepinizi gönülden kutluyorum ifadelerini kullandı. Törende konuşan DAÜ Rektörü Profesör Doktor Aykut Hoca'nın bugün burada bulunmanın gurur verici olduğunu belirterek tüm mezunları tebrik etti. Törende konuşan DAÜ Vakıf Yöneticiler Kurulu Başkanı Doktor Erdal Özcenk, bugün ne kadar heyecanlı ve mutlu olduğunuzu çok iyi anlıyorum. Çünkü yıllar önce sizin yerinizde ben de durmuş ve aynı duyguları yaşamıştım. Kalpten inanıyorum ki edeceğiniz Hipokrat yeminiyle doğru yolda kalacaksınız. Her birinizin iyi bir doktor olacağına inanıyorum. Hepinize gelecekteki yıllarınızda sonsuz başarılar ve mutluluklar dilerim şeklinde konuştu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı bahar dönemi mezunları adına sembolik ağaç dikimi öğrenci temsilcisi Doktor Özde Buda tarafından gerçekleştirildi. Doktor Özcenk, Profesör Doktor Hoca'nın, Profesör Doktor Gökçora ve Profesör Doktor Şehirli'nin öğrencilere belgelerini takdim etmesinin ardından Profesör Doktor Gökçora eşliğinde Hipokrat yemininin okunmasıyla tören sona erdi.